FETÖ, DH, DHKPC ve daha başka isimler altında yaklaşık 10 civarında terör örgütüyle eş zamanlı mücadele eden tek ülke Türkiye'dir. Türkiye bugüne kadar bu terör örgütleriyle nasıl mücadele ettiyse demin de ifade ettim. Bundan sonra da mücadelesini devam ettirecektir ve terör asla kazanamayacaktır eninde sonunda kaybedecektir. Savcılığımızdan edindiğimiz bilgiye göre şu an itibariyle 18 gözaltı yapılmıştır ve saldırıyı yapan teröristlerin kimlik bilgileri tespit edilmiştir. Terör eylemini gerçekleştiren terör örgütü konusunda herhangi bir tereddüt yok. Şu anda elde ettiğimiz bütün bilgiler eylemi gerçekleştirme talimatını veren terör örgütünün bölücü terör örgütü PKK olduğunu göstermektedir. Teröristlerin de bölücü terör örgütü PKK'nın teröristleri olduğunu göstermektedir. Burada herhangi bir şu anki deliller çerçevesinde tereddüt ve şüphe yoktur. Bunu da buradan özellikle ifade etmek isterim. Bizim değerlendirmelerimize göre patlama olduktan sonra ee, bir tanesi C bloka dönük işte bu silahlarla saldırı yaparken öbürsü de el bombalarıyla içeri girmeyi planlamışlar şeklinde bir e, şey var. Sonuç ortaya çıkıyor. Tabi bu da son derece önemli. Ama buradan şunu ifade etmemiz lazım. Türk yargısı bugüne kadar adalete ve hukuka büyük hizmet etmiştir. Çok da şehit vermiştir. Değer birilerinin biz korkuturuz, yıldırırız sindiririz diye bir hesabı varsa boşuna hesap kitap yapmasınlar. Karşılarında korkacak, yılacak, sinecek, görevini yapmaktan vazgeçecek kimse yok.